Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Milli futbolcu Arda Turan, eşi Aslıhan Doğan'la birlikte Wimbledon tenis turnuvasının finali için Londra'ya gitti. Çift Londra'da uyumlu kombinleriyle finali yerinden takip etti. Aslıhan Doğan, Tom Cruise ile fotoğraf çektirmeyi de unutmadı. Dünyanın en prestijli tenis turnuvası olan Wimbledon'da bu yıl Arda Turan ve eşi Aslıhan Doğan tribünde boy gösterdi. Ünlü çift 100 yaşını kutlayan merkez kortta Novak Djokovic ile Nick Kyrgios arasında oynanan final müsabakasını seçkin misafirler arasında takip etti. İkilinin Wimbledon finalından paylaştığı görüntüleri kanalımda sizlere sunuyorum değerli izleyiciler. Umarım sizler de emeğe saygı olarak videomu beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezsiniz. O halde kanalıma abone olup takipte kalmayı da unutmayın lütfen. Bildirim butonumu açık tutarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.